Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz.
Gigante.
Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Let me take you to the
Bugün yeni gelen Club Selection takımlarından Juventus ve Napoli'den top açılımları yapacağız. Siz bu top açılımlardan hangi isimleri buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ee, bakalım hangi isimleri istiyordunuz, hangi isimleri buldunuz onları da yazın bakalım. Ee, hangi kardeşlerimiz hangi e, isimleri, bakalım hangi futbolcuları çıkartmak istiyordu, hangi isimleri buldu yorumlarda yazmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerin isteği üzerine arkadaşlar çekilişimiz başladı. Bakın yanlış duymadığınız çekilişimiz başladı. Yeni bir çekiliş başladı. iki bin yüz My Club paralı çekilişimiz başladı arkadaşlar. iki hafta sürecek arkadaşlar. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Bakın üç tane e, şey arkadaşlar, üç basit kural arkadaşlar. Katılmak için abone olup like atıp bu videoya yorumlara da katılıyorum yazacaksınız. Çekilişimiz iki hafta sürecek. Dediğim gibi iki hafta sonunda açıklanacak arkadaşlar. E, bu sefer fazla uzatmayacağım. Diğer çekilişimizi biraz uzatmıştık ama o çekilişte de biraz Halil'in yüzünden de diyebilirim. Şu an özür dilerim ama sonuçta sahibine ulaştı diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yüz My Club paralı çekilişimiz şu andan itibaren devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ee, hemen şöyle bakalım, tamam. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olup like atıp ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali çoğalır arkadaşlar. Bunun nedeni ise Ee, bir kişi iki hesaptan katıldığı için bir kişi iki kişi olarak geçiyor. Bunu da söyleyebilirim. Ee, abone olup like atanlar zaten e, çekilişimize otomatikmen katılmış olurlar. Hemen arkadaşlar dediğim gibi siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlarda yazmayı unutmayın diyorum. Benim tabii ki de favorim olan Ronaldo abi. Terminator değil mi? Messi ve Ronaldo ikisi bir efsane kral diyorum ya. Zaten e, ikisi de futbolu bıraktıktan sonra onların yerini kapatan bir e, oyuncular olmaz diyorum. Hemen şöyle tıklayalım abi, bakalım hangi isimleri bulacağız bu top açılımında. E, şöyle tamam. E, arkadaşlar görüyorsunuz e, Juventus ve <laughs> Napoli takımları geldi. Hemen şöyle tıklayalım Juventus'tan doksan yedi overall'lı Ronaldo, doksan iki overall'lı Dybala. Abi inşallah bize çıkarsın diyorum ya. E, Delight'ı da görüyorsunuz doksan iki overall'lı. doksan üç overall'lı defans orta saha oyuncusu Pjanic. Bunu da inşallah buluruz yani. İstediğimiz oyuncuların arasında olabilir diyorum. Yani Dybala'yı istemem arkadaşlar, Dybala'yı. E, gizli forvet pek de gerekli değil yani şimdilik. Yani bu top açılımından Ronaldo'yu çok istiyorum. İnşallah da buluruz. Bulamazsak da canımız sağ olsun diyorum. İlk topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle anlaş dedik. Haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Allah'ım lütfen Ronaldo'yu ver artık bize ya.
Hadi lan inşallah bir Ronaldo gelir lan. İtalya'ya gitti. Zaten başka bir ülkeye gitmiş. Konuşamadım abi. Aga abi ben kaleci istemiyorum abi. Ben kaleci istemedikçe bu kaleci veriyor. Çıldıracağım ya. Şu Juventus topları gelince seviniyorum ama sonra biliyorum ki bana çıkmayacak. Ee, kaleci geldi doksan bir overall'lı. Yani hemen Napoli'den de açalım şöyle yüz My Club parasını ödedim abi. Anlaş dedim. Bakalım hangisini bulacağız. Ee, <clears throat> şöyle bakıyoruz. Hadi lan inşallah bari senden güzel bir isim gelir. Ee, senin oyuncularına bakmadık. Sağ ayak kimmiş? Kaç numara? beş numara defans orta saha oyuncusu veyahut da stoper oyuncusu olabilir diyorum. Veyahut da ofansif orta saha da olabilir. Orta saha geldi arkadaşlar. Hiçbir seçeneklerde olmayan bir kardeşimiz geldi. Kral geldi. Hemen şöyle bakıyoruz özelliklerine. Oyuncu ayrıntılarından hemen bakalım. Ee, şöyle. Dediğim gibi siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım hangi ismi buldunuz? Kralı buldunuz mu? Terminatörü buldunuz mu diyorum. Adam markajı, e, pozisyon takibi, top kesme, kaptanlık, süper gedik ve mücadele ruhu gibi özellikleri varmış orta saha oyuncusu olan alanın. Hemen şöyle arkadaşlar kulüp selection takımı olan Juventus'tan bir top açılımı daha yapmak istiyorum. İnşallah bir kralı Terminatörü verirsin lan Konami bize. Konami bak. Bak vermiyorsun. Bizi üzüyorsun. Vallahi inşallah size vermiştir ya. İnşallah istediğini... Bu ne abi ya? ikide iki kaleci gidiyoruz. İnşallah üç tane kaleci buluruz da takasla bari Ronaldo'yu alırız ya. O da gelmez abi. Üçüncü şansımızda da farklı bir oyuncu çıkacak. O da Ronaldo olacak inşallah. Hemen şöyle kulüp selection takım olan Napoli'nin oyuncularına bir göz gezdirelim. Bakalım siz bunda Koulibaly falan var arkadaşlar. Hemen şöyle tıklayalım. Stoper oyuncusu Koulibaly. doksan üç overall'lı Koulibaly'nin e, çıkmasını isterim arkadaşlar. Bayağı güzel e, stoperde iş görür yani. İnşallah sizler de de-, dediğim gibi dilediğiniz oyuncuyu bulmuşsunuzdur. Şimdi Ronaldo'yu bulmuşsunuzdur diyeceğim. Ee, inşallah tabi bulmuşsunuzdur. Ee, çünkü bazı kardeşlerimiz de oluyor. Ee, bu top açılımında çıkmasını istemiyor atıyorum. Ee, Delight için top açılımı yapıyor. Ronaldo buluyor. Ronaldo'su da zaten var. Yani değmiyor ve Koulibaly'yi bulduk abi. Lan başka bir şey dileseymiş olacakmış lan. Keşke Ronaldo dileseymişim diyorum. İnşallah Ronaldo'yu da buluruz bu top açılımında. Koulibaly'yi bulduk ya. Bak doksan üç overall'lı birinci seviyeden Koulibaly'yi bulduk. Ronaldo'yu da inşallah bulacağız diyorum. Hemen ayrıntılarına bakayım abi.
E, görüyorsunuz güzel bir stoper. E, Van Dijk'tan sonra, Ramos'tan sonra, Pique'den sonra <laughs> Koulibaly gelir diyorum. Kafa, adam markajı, top kesme, kaptanlık, mücadele ruhu, ilham. Ee, ilhamı da arkadaşlar hiçbiriymiş, yok edici. Ee, şöyle geçelim. Hoş geldin kral diyorum. Stoperimizde iyi iş görürsün diyorum. Arkadaşlar artık şu Terminatörü bulmayalım mı ya? Şu kralı bulmayalım mı yani? Konami ne demek istiyorsun? Şu kralı bize vermeyecek misin? Makas çalımı, çapraz bacak dönüşü, kafa, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruş, akrobatik, anında şut, penaltı uzmanı, kaptanlık ve mücadele ruhu gibi özellikleri var bak. Konami ya. Vallahi şuradan bir top açılımı daha yapacağım ya. Korkuyorum. Vermeyecek diye korkuyorum arkadaşlar. Son top açılımı. İnşallah kaleci veyahut da inşallah Ronaldo'yu verirsin ya. Kaleci verirse arkadaşlar üç tane kalecimiz oluyor. iki tane aynı kaleciyi bulduk çünkü. Kim geldi? Sağ ayak. kırk dört numara. Bakıyoruz. Arkadaşlar ya kaleci ya da e, Ronaldo'yu bulmak istiyorum ya. Manolas geldi. Stoper oyuncusu doksan overall'lı. Hoş geldin kral diyorum. Lan bulabileceğiz mi arkadaşlar? Şimdi videoyu durdurmadan yorumlara gidin. Bakın yorumlara gidin. Ee, yorumlardan arkadaşlar bu top açılımında hangisini bulacağız? Bakın son top açılımı. Bir hakkımız kaldı. Ee, bundan hangisini bulacağız? Ee, yorumlara yazın diyorum. Bakalım bilen kardeşimiz olacak mı? Hemen gidin. Ondan geriye de sayayım ben. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır yazmışsınızdır arkadaşlar. Yazmayanlar da şimdi hemen yazsın. Yazsın, yazsın, yazsın abi. Çıksın şimdi yukarı, bakalım açacağız. İnşallah hepiniz yazmışsınızdır yorumlarda. Anlaş dedim abi. Bakalım hangisini bulacağız. Bakalım bu top açılımını bilen kardeşlerimiz olacak mı? İnşallah kaleci veyahut da ben Ronaldo'nun gelmesini istiyorum abi. Gözlerimi kapattım. Son dakikada gözlerimi kapattım. Ve kaleciyi bulduk. Abi kaleciyi bulduk lan. Oha diyorum. Kaleciyi bulduk. Sen bize Ronaldo'yu vermezsin, biz de takasla alırız lan. Her türlü senden alırız diyorum Konami. Her türlü senden alırız diyorum. Kalecinin gelmesini isteyenler bildi arkadaşlar. doksan bir overall'lık kaleciyi çıkacak diyenler bildi. Ronaldo'yu bulamadık. Eyvallah ama şimdi Ronaldo'yu çıkartacağız.
Boxrow'a bakalım. Ee, Boxrow'da hangi isimler gelmiş? Buradan Van Dijk'ın gelmesini isterim. doksan e, kaç overall'lı? Birinci seviyede doksan bir overall'lı. Güzel bakın. Bir de bu normal kart. doksan dört overall Ronaldo burada da var arkadaşlar. Hemen şöyle G P ile ödedim. Anlaştım. Bakalım hangisini bulacağız burada da. Lan bir de buradan Ronaldo'yu bulursak var ya efsane olur diyorum. İtalya'ya gitti yoksa. Yoksa geliyor mu? Aga be, seksen üç overall'lı Roma'nın kalecisi geldi. Pardon, seksen üç numaralı Roma'nın kalecisi geldi. Gümüş top. Ee, ve yanında da silver topları getirdi diyorum. Hemen şöyle geçelim o zaman. Ronaldo'yu takasla bakalım getirebileceğiz mi, getiremeyeceğiz mi? Ronaldo'yu takasla alalım abi. Evet arkadaşlar, şu an filtrelere girdik. üç tane oyuncuyu seçtim. Filtrelere girdik. Vatandaşlık bölgesi diyor. Buradan arkadaşlar ee, Avrupa'yı seçelim. Ee, şöyle geçelim. Bu arada siz de takasla e, Ronaldo nasıl alınır bunu gö- göreceksiniz birazdan. E, Portekiz'i seçiyoruz abi. Ronaldo'nun Portekiz ülkeli olduğu için. Şimdiki kulübün arkadaşlar Serie A Team'e tıklıyoruz. Ee, buradan arkadaşlar pardon Juventus seçiyoruz. Bitti diyoruz. Pozisyon arkadaşlar buradan ee, şöyle bakıyoruz. Aynen. Sol açığı seçiyoruz. Çünkü sol açıkta oynadığı için. Özellikler arkadaşlar buradan fark etmez aslında. Bunlara yapsak bile gelirdi. Şut gücünü seçiyoruz. Şut gücü var mıydı abi? <laughs> Olması lazımdı. Bir seçelim bakalım. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Ee, şu an kafa vardı aynen abi. Ara diyelim. Aynen. Gördüğünüz gibi kralı görüyorsunuz. İnşallah gelir demeyeceğim. Gelecek de. Anlaş diyorum. üç kaleciye bir Ronaldo değer mi? Değer mi diyorsanız arkadaşlar bence değer. Zaten kalecimiz var. Ve Ronaldo geldi. İşte görüyorsunuz kralı. Sen bize vermezsen biz de üç tane karttan Ronaldo'yu alırız diyorum abi. Ronaldo'nun gelmesini bu yani Ronaldo'nun gelmesini bu top açılımında istiyordum. Deselerdi Ronaldo gelmeyecek, hangi top açılım yani hangi oyuncular bulmak istiyorsun deselerdi ben üç tane aynı oyuncuyu bulmak istiyorum derdim. Yani fark etmez, Ronaldo gelmeyecekse üç tane aynı oyuncu gelsin. Her türlü ben Ronaldo'yu almak isterdim arkadaşlar. Daha aynı konuşamadım, özür dilerim.
Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Yeni çekilişimiz arkadaşlar. Bakın başladı. iki bin yüz MyClub paralı çekilişimiz başladı. iki hafta sürecek. Katılmak için arkadaşlar abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Bakın üç tane basit bir kural. Bunları yapacaksınız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.